En son Mert'e verdi.
Yiyorsun işte.
Tamam ya bana işte. Tamam kuvvet yok.
Oha bu bu lif bu lif değil herhalde.
Zeynep şiddeti kayıt altına alıyorum. Gösterdiği şiddet kayıt altında. Size ne kadar şiddet gösterdi?
Abi anlamı sikti. Kalem kutumu yere attı. JBL
Kulaklığını yere attı göster.
Abi gösterin.
Göster.
Abi götümü pandikledi. <laughs> JBL kulaklığım 400 liralık kulaklığımı yere attı.
Yuh. Yuh.
Yere attı. Hem de kalem kutunu da.
Yuh. Yuh.
Bu bir savaş başlangıcıydı.
Çok da gibi.
Kardeşim çekmeyin.
Gösterdiği şiddet.
Kameralara saldırdı.
Çekmeyin kardeşim çekmeyin.
Kameralar yuh. Basın. Özgür. Susturulamaz.
Basın özgür.
Özgür. Basın. Susturulamaz.
Ne?